Londra'dan herkese selamlar, ben Cheedam Adan. Eğer beni izliyor iseniz biliyorum ki İngiltere'ye gelmek istiyorsunuz. İngiltere'deki yaşantıyı merak ediyorsunuz, şartları merak ediyorsunuz ve ben de buna uygun videolar paylaşmaya devam ediyorum sizler için. Bu hafta kusura bakmayın, bu videoyu ofisimden yapıyorum. Gördüğünüz gibi boğazım bağlı, boynum tutulmuş vaziyette, dışarısı oldukça soğuk. Ağustos ayındayız. Ağustos'u karşılıyoruz neredeyse. Burası İngiltere. Hani çok merak ediyorsanız siz orada Türkiye'den izleyenler için söylüyorum. Sıcak havada belki de çoğunuz tatilde deniz kenarında iken biz burada üşüyoruz. İngiltere'ye gelmek istiyorsanız muhakkak bu hava şartlarını dikkate almanız gerekiyor. Onu unutmayın. Ama şimdi videomuzun konusuna geçelim isterseniz. Ankara Antlaşması'nın peşinden aslında Ankara Antlaşması kalktıktan sonra Ankara Antlaşması'nın işte müracaatlarıyla, uzatmalarıyla ilgili videolar paylaşmaya devam ettim. Çünkü bu konularda bayağı açıklık getirilmesi gerekiyordu. Puanlama sistemi özellikle Ankara Antlaşması'ndan sonra akla ilk yakın gelen vize müracaatı olarak gözüküyordu. Onunla ilgili videolar paylaştım. İşte sponsor firma bulmak nasıl olur, iş müracaatlarının nasıl yapılması lazım gibi videolar paylaştım. Eğer bunları izlemediyseniz, İngiltere'ye gelmeyi düşünüyor iseniz kalifiye işçi müracaatları, işçi vizesi müracaatları için ve istihdam açığı olan iş listesi müracaatları için bundan önce paylaşmış olduğum videoları izleyiniz. Bugün ise puanlama sistemi dışında ne tür vizeler var onun üstünden geçeceğim. Çünkü bana birdenbire çok mantıksız geldi. Yani eğer puanlama sistemi yok, ben buraya çalışmak için gelmiyorum, başka yollarla gelme imkanım var mı diye. Gerçekten hedef koymuş olanlar araştırıyorlar. Ben bunu biliyorum ve bana da sorular soruyorlardı. Sizler için bugün oturdum, araştırma yaptım. Ben her şeyden önce şunu söylemek istiyorum. Benim paylaştığım videolar yasal bağlılığı yok. Yani ben yol gösteriyorum sizlere, araştırıyorum ve size yol gösteriyorum. Ama sonunda sizin yasal olarak, yani hukuki şartlar için bir danışmanla çalışmanız muhakkak ki daha iyi olacaktır. Şimdi bunları söyledikten sonra incelemiş olduğum diğer vize çeşitleri, vize müracaatları nasıl olacak onlardan bahsetmek istiyorum. Evet, eğer kalifiye işçi olarak gelmek istemiyor iseniz burada iş kurmak isteyenler için de müracaat, vize şartları var, vize müracaatları var.
İçinizde bu şartlara uyacak kişiler vardır ki sorularda geldiğine göre merak ediyorsunuz. Önceden bir şey vardı. Tier 1 denilen bir yatırım, yani burada iş kurup yatırım yapmak isteyenler için bir vize çeşidi vardı. O vizeyi kaldırdılar. O vizenin yerine Startup Visa ve Innovator Visa diye iki tane vize çeşidi getirdiler 2019'dan itibaren. Bunlar aslında çok da fazla müracaat edilen, çok da fazla bilinen vizeler değillerdi. Ama gittikçe bu vize müracaatları da artmaya başladı. Çünkü diğer sponsor firma bularak yapmanız gereken iş müracaatlarında sponsor firma bulma zorluğundan dolayı tahmin ediyorum bu vizelere birazcık daha ilgiyle yaklaşılmaya başlandı. Şimdi bana bunu incelediğim zaman bana epey bir karışık geldi. Konuyla ilgili olanların çok daha iyi incelemesi gerekiyor. Startup Visa, Innovator Visa her ikisi de aslında iki aşamadan oluşuyor. Startup Visa bu ülkede iş kurmak isteyenler için, iş kurarak İngiltere'ye gelmek isteyenler için sunulmuş bir vize. Innovator Visa ise Startup'tan sonra geçebileceğiniz bir vize çeşidi. Fakat her iki vizenin de aslında Home Office'e sunulabilmesi için bir endorsement body, endorsing body tarafından, yani bir başka kuruluş tarafından önce onaylanması gerekiyor. Sizin kafanızda bir iş fikri var ve bu iş fikrine uygun olarak bir business plan hazırlıyorsunuz, iş planı hazırlıyorsunuz detaylı olarak ve bu iş planını bir firmaya sunuyorsunuz. O firma sizin planınızı inceliyor ve ondan sonra onaylıyor, size bir referans veriyor ve siz o referansınızla beraber Home Office'e başvurabiliyorsunuz. Hem Innovation vizenin hem Startup vizenin Endorsement Body tarafından onaylanıp da Home Office'e sunulması ve Home Office'in de bunu onaylaması için 3 önemli kritere bakıyorlar. Bu 3 önemli kriterlerden bir tanesi Innovation kriteri, yani yaratıcı olması lazım. Gerçekten yeni bir fikir olması lazım. Çok orijinal bir iş planı olması lazım. Pazarda ihtiyaç olan veya yenilik getiren, yaratıcı, rekabetçi bir iş planı olması lazım. Bir iş fikri olması lazım. Bu birinci kriter. İkinci kriter geçerli olması lazım. Yani gelişecek, pazarda yer açacak, hani böyle yayılacak ve ileriye gidecek. İleriye giderek de insanların daha çok ihtiyacını karşılayacak, talep olacak falan, öyle bir şey olması lazım. Viability diyorlar buna. Ondan sonra üçüncü kriterde de yapılan plana göre, potansiyeline göre pazarda iş imkanları yaratabiliyor olması lazım ve büyümesi lazım. Hem ülke içinde hem belki de ülke dışında Büyüyebiliyor olması lazım gibi 3 tane önemli kritere bakıyorlar. Bu 3 kriterden innovation olan, hani yaratıcı olan da yeni açılacak işin mevcut olan işlerle nasıl rekabet edeceği ve nasıl öne çıkacağını ispatlamanız gerekiyor. Pazarda, UK pazarında böyle bir iş açığının olmuş olması gerekiyor. Fikrinizin hem UK'de hem büyüyerek belki dünya çapında daha global bir pazarda nasıl büyüyeceğini görüyorsunuz, nasıl planlıyorsunuz gibi kriterleri açıklamanız gerekiyor business planında. Pazar araştırmaları yapmanız gerekiyor. Viability'yi açıklarken pazar araştırmaları yapmanız gerekiyor. Çok gerçekçi, böyle tutarlı ve ürün veya serviste sunacağınız ürün veya serviste ulaşmak istediğiniz hedefleri açıklamanız gerekiyor ve bunları belki de ispatlamanız gerekiyor ve business'in de kurmak istediğiniz işin de ileriye yönelik planı nedir onu açıklamanız gerekiyor. Büyümesiyle ilgili de yine ne kadar bir büyüme hedefliyorsunuz, ne kadar yayılacaksınız, kaç kişiye business imkanı hazırlayacaksınız, sunacaksınız gibi şeyleri açıklamanız gerekiyor. Yani kurmayı düşündüğünüz business planının gerçekten atraktif olması gerekiyor. Şimdi böyle atraktif olduğu zaman bu endorsement firmalarda belki size yatırım yapmayı düşünüyorlar. Şimdi bunun iki türlü şeyi var. Ay çok karışık. <laughs> Bunun iki türlü avantajı veya dezavantajı var. Yeni bir iş kuracak olan insanlar için böyle güzel bir fikriniz var ve iş kurmak istiyorsunuz, paranız yok. Bu fikrinize yatırımcı bulabiliyorsunuz. Hem de buraya geliyorsunuz. Startup vizelerde sadece 2 yıl vize alabiliyorsunuz ve bu vizenin uzatılması yok. Bu 2 yıl sırasında sizi gözlemliyorlar. Eğer business'iniz, kurduğunuz iş ileriye gidiyor ise, iyi işliyor ve verdiğiniz hedeflere, rakamlara uyuyorsunuz, iyi gidiyor ise o zaman sizi Innovator'a geçiriyorlar. Innovator vizenin süresi ise 3 yıl. Startup'ta para yatırmanıza gerek yok demiştim ama Innovator'da 50.000 pound kadar bir paranın ya sizin ya da başkaları tarafından bu business'e yatırılmış olması gerekiyor. 50.000 pound'un. Startup'ın masrafı 300-360 pound falan gibi bir rakam. Innovator vizenin müracaat tutarı ise 21 pound gibi bir rakam. Bu şey gibi, burada bir tane BBC'de yayınlanıyor galiba. Dragon Dens diye başarılı iş adamlarının yaptığı bir program var. Burada yatırımcı başarılı iş adamlarının yaptığı bir program var. Dragon Dens'de yeni bir projeniz var veya yarattığınız bir ürün var. Şirketinizi de kurmuşsunuz ama yürütemiyorsunuz. Finansınız eksik, kapitaliniz eksik. Fakat proje gidecek gibi. Başlamışsınız, bir yerlere gelmiş ama yatırım yapamadığınız için tıkanıp kalmışsınız.
Çıkıyorsunuz o Dragon'dan 5-6 kişilik bir grup. Onların karşısına çıkıyorsunuz, ürününüzü tanıtıyorsunuz. Ya bir tanesi veya birkaç kişi kolektif olarak eğer size inanırlarsa size yatırım yapıyorlar ve size öneride bulunuyorlar. Şu kadar paraya şirketinin %50'sini alırım, %25'ini alırım, %80'ini alırım gibi bir şey yapıyorlar. O yatırımcı da, o şeyi bulan da, ürünü veya hizmeti bulan da kendi kafasındaki hesaplarına göre uyuyorsa kabul ediyor ve öyle onlarla ortak bir işe girişiyor. İngiltere'de böyle bir şey. Bunu örnek almış gibi geldi bana yani. Hem start-up vizesinde hem innovator vizesinde endorsement body dedikleri, yani size bu onayı verecek olan firmalar projenizi beğenirlerse projenize yatırım yapıyorlar veya yatırımcı buluyorlar. Yani o endorsement firmaların sizin business planınızı onaylaması aslında sadece onaylayıp hani referanslayıp hadi Home Office'e vize <laughs> vize müracaatına git demesiyle kalmıyor. Size yatırım da yapabiliyor. Startup vizede yeni yatırımcı olduğu için cazip olabilir. Belki Innovator'da hani çok da cazip olmayabilir. Belki ortak almak istemez Innovator'da. O size kalmış bir şey. Startup ve Innovator vizelerinin şartları böyle. Tabii İngilizceyi bahsetmedik. İngilizce var mı? Tabii ki İngilizce var. İngilizcenizin de yine B2 seviyesinde galiba bir İngilizce olması gerekiyor. İngilizce, yani İngilizce olmadan artık buraya gelip de bir iş kurayım, işte şey yapayım olayı zaten yok, onu hep söyleyip duruyorum. Olay böyle aslında, yani hem start-up vizesi hem innovator vizesi için yapılması gerekenler bunlar. Peki, endorsement sizi onaylayan firma, endorsement bodies size mektup veriyor demiştim ya, o verdikleri mektup 3 aylığına geçerli. Yani business fikrinizi, iş fikrinizi onaylattıktan sonra verdikleri referans mektubu sadece 3 ay geçerli. Peki her firmaya başvurabiliyor musunuz bu endorsement mektubunu almak için? Hayır. Muhakkak ve muhakkak linkini bırakıyorum. Home Office'in sayfasındaki Home Office tarafından onaylanmış firmalara müracaat etmeniz gerekiyor ve onlardan mektup almanız gerekiyor. Endorsement firma tabii size sadece business'inizi onaylamakla kalmıyor. Yani o business'e ikna olması lazım, kontrol ediyor, marketle işte Verdiğiniz business planın gerçekten markette araştırılıp araştırılmadığına bakıyor. İleriye yönelik ümit vaat ediyor mu vaat etmiyor onlara bakıyor. Ama sadece bununla kalmıyor. 6 ay, 12 ay ve 24 aylık sürelerde business'inizi kontrol ediyor. Yani söylediğiniz iş planında söylediğiniz işi mi yapıyorsunuz? Business'iniz ne aşamada gidiyor? Söylediğiniz hedeflere ulaşıyor musunuz? Gibi 6 aylık, 12 aylık ve 24 aylık sürelerde kontroller yapıyor. Eğer o şeylerin verdiğiniz business planının, iş planının dışındaysanız hemen Home Office'e bildiride bulunmak zorunluluğunda endorsement body'ler. Onun için zaten Home Office onlara onay vermiş. Siz endorsement body olabilirsiniz diye onay vermiş ama sorumlulukla beraber o onayı vermiş. Yani herkes her kuruluş endorsement body olamıyor. Innovator vizede zaten start-up vizeden sonra 2 yıldan sonra şey yapamıyordunuz. Oturum falan söz konusu değil. Uzatma da söz konusu değil. 3 yılın sonunda Innovator vizeden sonra 3 yılın sonunda settlement için, yani yerleşim için başvurabiliyorsunuz. Ama bunun için istedikleri bir takım şartlar var. Bu şartlar neler? Bu şartlara bakar isek birincisi söylemiştik, 50 bin pound yatırımın yapılmış olması lazım. Diğer önemli şart ise 25 bin pound ödeme ile ve en az 5 adet İngiltere'de yaşayan British vatandaşına veya da Avrupa vatandaşına, çalışma hakkı olan Avrupa vatandaşına senelik maaş ile istihdam olanağı sağlamış olmanız gerekiyor. Business'inizin gerçekten ciddi olduğunu ve iş yaptığını görmek istiyorlar. Ve 500 bin pound gibi son senenizde minimum 500 bin pound gibi bir ciro yapmış olmanızı bekliyorlar. Ve hatta da belki 100 bin poundluk da yurt dışına ihracat yapmış olmanızı bekliyorlar. Yani benim anladığım kadarıyla business'in çok başarılı olması gerekiyor. Biliyorum pırıl pırıl zekalar var. Çok değişik business şeyleri, fikirleri olabilir. Bunun için ben bu bilgileri paylaşıyorum sizinle. Bunun dışında tabii ki şeye bakıyorlar, işte yaptığınız işin rekabet ettiğiniz firmalardan daha başarılı, ne kadar daha başarılı olduğuna bakıyorlar. Bu arada sizin kişisel olarak İngiltere'de yaşama alışıp alışmadığınıza bakıyorlar. Ve bunun için de biliyorsunuz vatandaş olmadan önce alınan Life in the UK testi var. Bu imtihanı almanızı şart koşuyorlar.
Bir de bir sene içinde 180 günden fazla İngiltere dışında bulunmamanız şartını öne sürüyorlar. Bunlar zaten bence en sona kalacak basacak. Önemli olan işin çok başarılı olması. Bunun için firmalar var. Hani biz size business planı hazırlayacak, masrafları ne kadardır bilmiyorum ama size business planı hazırlayacak. O business planını hazırlarken de gerekli market araştırmalarını, pazar araştırmalarını falan yapacak firmalar da var. Böyle bir destek alabilirsiniz ve zaten almanız gerekir çünkü market araştırması, pazar araştırması nasıl yapacağınızı bilemiyorum. Hani eğer destek almazsanız. Onun için böyle bir destek almanız da gerekir diye düşünüyorum. Şimdi özetlersek puanlama sistemi ile kalifiye işçi olarak İngiltere'de çalışma ve yaşama imkanınızın dışında iki tip vizeden bahsettim bu video boyunca. Startup ve Innovator vize çeşidi. Her ikisi de zaten aynı kategoride. Birincisi Startup vizesi 2 yıllık vize olup oturuma gitmeyen, fakat startup vizesiyle yaptığınız iş müracaatı başarılı olursa sizi Innovator vizeye atlamanıza yardım eden bir vize çeşidi olarak. Innovator vize ise 3 yıllık bir vize ve 3 yılın sonunda kurmuş olduğunuz işiniz başarılı olur ise yerleşmek üzere müracaat etmeniz, yani oturum almak üzere müracaat etmenizi sağlayacak olan vize çeşidi. Başarılar diliyorum bu her iki vize çeşidinde de. Bunun dışında bir de hiç bahsini bile etmediğim investor vize çeşidi var. Yani yatırımcı vizesi. Yatırımcı vizesi ise 2 milyon poundluk bir sermaye yatırımı ile gerçekleştiriliyor. En çabuk vizeyi bununla alıyorsunuz fakat yatırımcı vizesi 2 milyon sermaye yatırmış olmanıza rağmen size oturum hakkı sağlamıyor. Öyleyse geriye bize Startup ve Innovator vizelerle başvurmak kalıyor. Ümit ediyorum genç arkadaşlarımız, çalışkan arkadaşlarımız yenilikler peşinde koşup güzel business planlarıyla başarılı müracaatlar gerçekleştirirler diyorum. Lütfen her zaman olduğu gibi merak ettiğiniz sorularla ilgili yorumlara yazın. Hepinize güzel günler diliyorum, başarılar diliyorum. Hoşça kalın.